Burası petrolün yeni başkenti Şırnak ve tüm ihtişamıyla Gabar, Cudi ve Namaz Dağları. Kadim tarihe tanıklık eden bu dağlar şimdi yeni bir rekora şahitlik ediyor. Yalçın Dağların zorlu koşullarında adanmışlıkla yürütülen ve üç yıl gibi kısa bir süredir devam eden çalışmalar tam yetmiş beş kuyu sondajıyla taçlandı. Sonuç mu? Günlük yetmiş bin varili aşan petrol üretimi. Bu rekor sadece rakamların değil, emeğin, azmin ve çelik gibi bir iradenin gurur dolu bir yansıması. Bu başarı, gecesini gündüzüne katan bir ekibin ve bitmeyen bir inancın hikayesi. Şırnak artık sadece tarih ve doğa zenginlikleriyle değil, Türkiye'nin enerji vizyonunun parlayan yıldızı olarak da anılıyor. Türkiye Petrolleri ailesi olarak yetmişinci yıl dönümümüzü kutladığımız bu anlamlı yılda Gabar'daki yetmiş bin varil petrol hedefimizi aşarak ülkemiz ekonomisine değer katmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Matkabımız döndüğü sürece ulaşılan her rekorun gelecekte atacağımız daha büyük ve güçlü adımların habercisi olduğu inancıyla arıyor, buluyor ve üretiyoruz.